Ayakkabımı suya bassam ne olur?
Ana.
Ya Allah'ını seversen ya.
Keşke videoyu çekti.
Çekti çekti.
Ha orada mı? Nereye çekiyor?
Kamera dikkat et. Ağaca değiyor.
Ben sana dedim ama.
Elimden tuttuğun halde düştün ya.
Oraya basılır mı?
Basılmaz mı?
Dik ağaca bastırıyor ya. Ağaç mı? Aha ağaç da var ya orada.
Bir ağaca bastırıyor.
5 kilo su oldu ayağımda. Bir de kendim bir de bunu taşıyacağım şimdi.
Ya Cem ya.
Ben aşağı yoldan geleceğim.